Bismillah. Ahirete iman bölüm beş. Kıyametin kopuşu ve diriliş. Artık bundan sonra korkuların en büyüğü, sarsıntıların en şiddetlisi ve günlerin en sonu ve acısı olan kıyamet vuku bulacaktır. Rabbul İzzet bunun dehşetini şöyle dile getiriyor. Sur'a üflendi. İşte bu size önceden anlatılan o tehdit günüdür. Kaf suresi ayet yirmi. O büyük gürültü gelince kişi o gün kardeşinden, anasından, babasından, karısından ve oğullarından kaçar. Abese suresi ayet otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı. O gün gök bir çalkanış çalkalanır, dağlar bir yürüyüş yürür ki. Tur suresi ayet on on bir. Güneşin dürülüp söndüğü, yıldızların dökülüp karardığı, dağların yürütüldüğü, gebe develerin başıboş bırakıldığı, vahşi hayvanların bir araya getirildiği, denizlerin kaynatıldığı, gökyüzünün yerinden oynatıldığı, cehennemin alevlendirildiği ve cennetin de yaklaştırıldığı zaman her insan ahirete hangi ameller hazırlayıp getirdiğini mutlaka bilecektir. Tekvir suresi ayet birden altıya kadar, on birden on dörde kadar. Ey Muhammed! Sana dağlar hakkında sormaktadırlar. Onlara de ki, Rabbim onları kıyamet günü en ufak edecektir. Yerlerini de çırılçıplak ve dümdüz bırakacaktır. Artık orada ne bir çukur ve ne de bir tümsek görebileceksin. Taha suresi ayet yüz beş, yüz altı, yüz yedi. Artık Allahu Azze ve Celle bundan sonra her nefsin ne yapıp önden gönderdiyse onun karşılığını vermek için insanları kabirlerinden ayağa kaldıracaktır. Yani diriliş ve hiç kimse zerre kadar haksızlığın yapılmayacağı o büyük hesap günü Rabbimiz şöyle buyurur. O gün sur'a üflenince kabirlerinden çıkıp Rablerine koşacaklardır ve diyeceklerdir ki, vay bize, yattığımız yerden bizi kim kaldırdı? İşte bu Rahman'ın vaat ettiği ve peygamberlerinin de dosdoğru söyledikleri yeniden dirilme günüdür. Yasin suresi ayet elli bir elli iki. Rabbimiz yine şöyle buyuruyor.
O çağırıcının görülmemiş ve tanınmamış bir şeye çağırdığı gün insanlar gözleri düşkün kabirlerinden çıkarlar ki tıpkı yayılan çekirgeler gibi. O gün boyunlarını çağırana doğru uzatmış olarak koşarlar. Kamer suresi ayet altı, yedi, sekiz. O gün mahşere çağırana uyarlar. Ondan hiç sapma imkanı yoktur. Rahman için sesler kısılmıştır. O an fısıltıdan başka bir şey işitemezsin. Taha suresi ayet yüz sekiz. O gün insan kaçacak yer neresi der. Hayır. O gün sığınacak yer yoktur. O gün varıp durulacak yer ancak Rabbinin huzurudur. O zaman insanın yapıp öne sürdüğü ve yapmayıp da geriye bıraktığı her şey kendisine haber verilecektir. Kıyamet suresi ayet on, on bir, on iki, on üç. Evet, o gün insanlar ayrı ayrı gruplar halinde yüce divana çıkarlar ki yaptıkları işler kendilerine gösterilsin. Artık kim zerre kadar hayır yapmış ise onu görecek ve yine her kim zerre kadar şer yapmış ise onu da görecektir. Zelzele suresi ayet altı, yedi, sekiz. Kıyamet günü adalet terazilerini kuracağız. Bu itibarla hiçbir nefis hiçbir şekilde haksızlığa uğramayacaktır. Ameli bir hardal tanesi kadar bile olsa onu getirir ve karşılığını veririz. Hesap gören olarak biz yeteriz. Enbiya suresi ayet kırk yedi. Ve sizler o gün üç sınıf olacaksınız. Sağcılar, solcular ve önden gidenler. Yani sabikunlar. Amel defterleri sağ tarafından verilen o sağın adamları. Ne mutludurlar onlar. Amel defterleri <clears throat> sol tarafından verilen o solun adamları. Ne bedbahtırlar onlar. Ve o inançta ve amelde önde giden sabıklar. Onlar ki Allah'a yaklaştırılanlardır. Onlar nimet cennetlerindendirler. Çoğu öncekilerden, birazı da sonrakilerdendir. Onlar mücevherlerle işlenmiş sedirler üzerindedirler. Onların üzerlerinde kendilerine verilmiş eşlerle karşılıklı otururlar ve çevrelerinde de ebedileştirilmiş gençler dolaşırlar. Ellerinde şarap kaynağından doldurulmuş testiler ve kadehlerle.
O şarap ki ondan ne baş ağrır ve ne de sarhoşluk olur. Beğendikleri meyveler, canlarını çektiği kuş etleri, iri iri gözlü huriler ki saklı inciler gibi. İşte bunlar yaptıklarına karşılık olarak o önde giden sabıklara verilen nimetlerdir. Onlar orada ne bir boş bir söz ve ne de günaha sokan çirkin bir laf işitmezler. Onların duydukları söz sadece selam sözüdür. <clears throat> Ve sağın adamları. Bilir misiniz kim o sağın adamları? Onlar dikensiz kirazlar, dalları meyvelerle dolu muz ağaçları, uzanmış gölgeler, fışkıran sular, arkası kesilmeyen ve yasaklanan meyvelerin bulunduğu cennetlerde yükseltilmiş döşekler üzerindedirler. <clears throat> Biz oradaki kadınları sağcılar için yeniden hazırladık. Onları bakireler ve eşlerine sevgiyle bakan yaşıtlar kıldık. Bunların da çoğu öncekilerden, birazı da sonrakilerdendir. Ve o solun adamları. Bilir misiniz kim o solun adamları? Onlar delikçilere işleyen bir ateş kaynar su içinde, kara dumandan bir gölge altındaki o gölgenin ne serinliği ve ne de faydalı bir tarafı vardır. Çünkü onlar bundan önceki dünya hayatlarında refah içerisinde şımarıp büyük günahlarda ısrar ediyorlardı. <clears throat> Ve diyorlar ki, biz öldükten, toprak ve kemik yığını olduktan sonra mı yeniden dirilteceğiz? Önceki atalarımızda mı? Vaka yediden kırk sekize kadar. İşte böylece Allah Resulü Aleyhisselam'ın de buyurduğu gibi kim hangi hal üzere öldüyse Allah o kimseyi öldüğü o hal üzere diriltecektir. Ve karşılığını da o hal üzere verecektir. Cami Sağır üç nokta üç bin yedi yüz elli üç numara. Öyleyse ey gafil insan! Rabbinin şu buyruklarını aklından çıkarmadan bir gün sona erecek olan hayatında inancına, itikadına, ameline ve ahlakına çok dikkat etmelisin. Ey insanlar! Allah'tan geri çevrilmesi olmayan bir gün gelmezden önce Rabbinizin çağrısına icabet edin. Çünkü o gün ne sığınacak bir yeriniz var ne de inkara çareniz var. Şura suresi ayet kırk yedi. Öyle bir günden sakının ki o gün Allah'a döndürüleceksiniz. Sonra herkese kazanmış olduğu tas tamam verilecek ve kimseye asla haksızlık edilmeyecektir.
<clears throat> Bakara suresi ayet iki yüz seksen bir. Ey insanlar! Rabbinizden korkun. Babanın çocuğunun cezasını çekemeyeceği, çocuğun da babasının cezasını çekemeyeceği o büyük günden çekinin. Unutmayın ki Allah'ın vaadi gerçektir. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın ve o şeytan sakın sizi Allah hakkında kandırmasın. Lokman suresi ayet otuz üç. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.